Transformers Prime'da önceki bölümde.
Prime'ın saygı duyduğu biri var.
Dreadwing, başka bir yol daha var.
Bu söylediklerin bir yere varacak mı Prime?
Iacon veri tabanı tamamen yüklenmemiş olsa da elimizde geminin çözdüğü dört koordinat dizisi bulunuyor.
Eğer Iacon cihazlarını Decepticonlardan önce bulma fırsatımız biraz bile varsa ayrı ayrı aramak zorunda kalacağız.
Ama Optimus, sayıca bakarsak durum zaten bizim aleyhimize gibi görünüyor.
Çoklu hava filolarını yollayarak dört koordinatı da aynı anda takip edebileceğiz.
Diğer üç kalıntının koordinatlarını üçgende. Çünkü bu yarışı kaybetmemizin kesinlikle hiçbir telafisi olamaz.
Bu koordinatlara göre dört Iacon kalıntısından ikincisi işte bu dünyanın altında bir yerde yatıyor.
İsteğinize hizmet etmek için bu ya da herhangi bir gezegene gidebilirim Lord Megatron.
O zaman ödülümle birlikte dön Dreadwing ve sağ kolum olmaya senden öncekilerden daha layık olduğunu bana kanıtla.
Enerset, çapraz kıskaç, lazer bıçağı, durabilium delici ve biraz hasar görmüş ama çalışan T dişlisi. Hain kopyamın bana hediyesi. Kendimi tamamlamak için gereken her şey burada var. Basit, acısız bir işlem olacak. Hiç önemli bir şey değil. Endişeleri bir kenara bırakıyoruz. Ha? Dört ayrı Decepticon ekibi tam olarak aynı anda dört farklı kıtaya yer geçidiyle geçiyor. Ha, bu işlem ertelendi.
Çok dikkatli ol Bulkhead. Rafael, geri kalan koordinatlara odaklan. Ben de Amerika'ya doğru yola çıkacağım.
Sana gelince eski dostum, görevinde yanında biri olmasını isterdim.
Yanımda olacak kimse kalmadı Optimus. Ajan Fowler kendinde olsa bile...
Ah, hanimiş un kurabiyesi? Oh.
O bir insan.
Aslına bakarsan bu iş için bu gezegende kalan tek otobotu düşünüyordum.
Ama e, ciddi olamazsın. Wheeljack dik başlıdır, geçinilmesi zor. Ayrıca o Bulkhead'in ortağı.
Senin uzmanlık alanın bilim Ratchet ama Wheeljack oldukça becerikli bir asker. Geçici olarak yanında gelmesi akıllıca olurdu.
Ah.
Ah, bir yer geçidi uzaktan kumandası. Decepticon bilim adamlarını seviyorum. Ah, ah, bu gezegeni hiç sevmiyorum. Kavurucu bir çöl sıcağı olmadığında dondurucu bir soğuk oluyor. Pekala, neredesiniz benim Decepticon kardeşlerim? Ha? Ah, daha hızlı seni araçların yüz karası. Decepticonlar! Az önce geminizin kumandasını ateş ettiğinizin farkında değil misiniz siz?
Kimsenin kumandanı değilsin sen.
Skyquake! Ama ama sen...
Beni kardeşimle karıştırıyor olmalısın. Onun kıvılcımı söndü. Belli ki bundan haberin yok eski kumandan Starscream.
<laughs>
Eğer bana kalsaydı işini hemen burada bitirirdim. Ama Megatron'un üst teğmeni olarak görevim, bütün hainleri gemiye götürüp hak ettikleri cezayı çektirmektir.
Üst teğmen mi? O benim rütbem. Yani şey ya, rütbemdi.
Kumandan Dreadwing, Megatron sağ kolunu buraya yolladığına göre bu oldukça önemli bir görev olmalı, öyle değil mi? Enerjon mu arıyorsunuz? Yoksa bambaşka bir şey mi var?
Seni ilgilendiren bir şey değil.
Eğer ne aradığınızı bilseydim belki yardımım dokunabilirdi.
Koordinatların gösterdiği yerdeyiz. Cihaz çoktan çalınmış.
Cihaz mı? Ne tür bir cihaz?
Etrafı arayın.
Kumandan Dreadwing, civarda araç izleri keşfettik efendim.
Otobotlar.
Şuna bakın. Otobotların artık zafer bayrağı diktiklerinden hiç haberim yoktu.
Sakın benimle uğraşma seni hain. Seni burada bırakıp gitmemi istemiyorsan tabii.
No.
Siz ikiniz mahkumu bekleyin. Optimus Prime, seni cihazı bırakman için tek bir kez uyaracağım.
Ben de sana aynısını söyleyecektim, Dreadwing.
O zaman sana ikimizin de eşit mesafede olduğumuzu ve beşimize karşı senin tek olduğunu söylemek zorundayım.
Altı. Tabii beni bu gereksiz kelepçelerden kurtarırsanız.
Çok kötü nişan aldın.
Bu nereden baktığına göre değişir.
Ah, bu mücadele bize ne getirebilir ki?
Kumandan Dreadwing.
Ne ekip olduk ama. Onu yenmene çok sevindim Optimus Prime. Yoksa o kendini bilmez Dreadwing bana saldırırdı. Şimdi eğer kelepçelerimi çıkartabilirsen seni doğruca cihaza götürebilirim.
Beni sorgusuzca oraya götüreceksin.
Hmm, rica ederim. Biraz mantıklı ol Prime. Bu soğuk ikimizin de mekanizmasını donduracak.
Şu anki sıcaklık bedenlerimizi etkileyecek kadar düşük değil. Bir şey olmaz.
Bir şey olur Prime. Otobotlar için onca yaptığım şeyden, yani yaptığımız anlaşmadan sonra buna inanamıyorum. Hafızanı kazanmanı sağladım. Arcee'nin hayatını kurtardım. Daha ne yapabilirim?
Bize faydalı olduğun o zamanların tamamı yalnızca kendi çıkarında düşündüğün anlardı.
Evet ama hepimiz senin kadar yardımsever olamayız, öyle değil mi?
Ah, bu tam da düşündüğüm gibi. İnsanlar. Cihaz kesin buradadır. Hadi gidip bize ait olan şeyi alalım artık.
Cybertron kalıntılarını aramak için insanlara ait tesise giremeyiz.
İzinsiz almış olsalar bile mi?
Çünkü masum insanları senin gibi tehlikeli bir Decepticon'un önüne atamam. Rafael, Ajan Fowler kendine gelebildi mi?
Buradayım Prime. Konumun nedir?
Şu anki konumumdaki tesis için arama izni istiyorum.
Birkaç telefon edeyim.
Gerçekten bu dondurucu soğukta insan ırkının insafına kalmış halde öylece bekleyecek miyiz yani?
Merkez temiz Prime. Etrafa çok zarar verme.
Çok sağ olun Ajan Fowler. Kalıntı buzla kaplanmış halde.
Sana güvenmemem gerektiğini biliyordum Starscream. Ama otobotlarla işbirliği mi? İşte bunu savunamazsın.
Ne? Ama ben... Bak, beni esir alan bu otobottan kurtarman için arkamda bilerek iz bırakmıştım.
Dreadwing, buradan kalıntıyla ayrılmana asla izin vermeyeceğim.
Bunu biliyorum Prime. Ama sana başka seçenek bırakmaya hiç niyetim yok.
Bunca çekişmeye bakılırsa bu kalıntı gerçekten de değerli olmalı. <laughs> Aa, bu bir zırh. Hem de Decepticon kaynaklı.
Bu Apex zırhı.
Tam üstüme göre.
Yalnızca Lord Megatron'a ait olan bir şeye nasıl olur da el uzatırsın?
<laughs> Peki bu konuda ne yapmayı düşünüyorsun kumandan? Artık o kadar büyük ve güçlü değilsin değil mi? Cliff Jumper'ı buradan yolladığımdan beri hiç bu kadar eğlenmemiştim. İzin ver de seni o kadar sevdiğin ikizinin yanına göndereyim. Ve sen Optimus Prime. Sırf bir daha o can sıkıcı nasihatlerine maruz kalmamak için senin o kıvılcımını söndüreceğim.
Dreadwing, mücadelemiz hala bitmedi. Ama eğer ortak rakibimize karşı birleşmezsek...
Starscream ikimizi de mahvedecek. Onun dikkatini ben çekerim.
Güç uçuşu yener.
En sonunda işi bitecek olan yine sensin.
<laughs> Gıdıklandım. <laughs> Bakın, yalnızca zeki olmakla kalmıyorum. Ayrıca ben yenilmezim.
Ancak yine de uçamıyorsun.
Kimse mükemmel değildir. Şimdi bana diğer üç kalıntından bahset. Onlar da yeni parlak zırhım kadar kuvvetli olabilir.
O kalıntılar senin gibilerin ellerine düşmesin diye çok iyi yerlere saklandı.
Bizden çok daha güçlü Prime. Geri çekil.
Korkaklar! Benim gücümden kaçamayacaksınız. Bekleyin. İkiniz bir şeyin peşindesiniz.
Şimdi işbirliğimiz amacına ulaştı.
Starscream mahvoldu. Apex zırhı da gitti tabii. Asıl amaca ulaşamayacağız. Yeniden mücadele etmeye gerek var mı?
Yarım kalmış başka meselelerimiz de var.
İstemeden Skyquake'in canını sıktım ve başına gelenlerde benim de payım var. Bu yüzden ikinize söylediğim gibi sana da söyleyeceğim. Decepticon amacını bırak artık ve bu mücadeleyi bitirmeme yardım et. Onun ve şimdiye kadar kaybettiklerimizin anısı için.
Bugün hayatımı kurtardın. Seni kesinlikle mahvedeceğim bir dahaki karşılaşmamızda.
Öyle olsun Dreadwing.